Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Çınar'la Çinohallerine hoş geldiniz. Şimdi biz Çınar'la parktayız. Anneannemize geldik. Anneannemiz bize balık pişirirken biz de Çınar'la parkta biraz eğleneceğiz, değil mi Çınar'cığım? Çınar'cığım istersen normal çık, düşersin. Evet, Çınar'ın <laughs> tırmanma halleri. Bir yandan da kamyonu, evet, kamyonumuz düştü. Kamyonumuzu alıyoruz.
Anne.
Evet, veriyorum sana, al bakalım.
Anne ne kadar elin uzun uzun.
Evet, benim elim kolum çok uzundur. <laughs> Çok uzun benim elim. <laughs> Aşkım benim. Hadi bakalım.
Anne bunu beraber kayacağım mı? Ne yapacağım?
Tamam, istediğini yapabilirsin. Kayabilirsin onunla birlikte.
Anne.
Hop.
Oh!
Gördüğünüz gibi önce bizde Çınar'ın kamyonu kayıyor.
Oh, oh. <laughs> Anne.
Sonra Çınar kayıyor. Çınar çoktan kaymış bile.
<laughs> Sen sonra dedin, çoktan kaydım ben.
Çoktan kaymışsın. Ben nereden bileyim senin kaydığını ya? Ben senin kamyonunla ilgileniyordum. Çınar'cığım, anneanneye geldik ya. Abi yine huysuzluk yaptı değil mi?
Evet.
Ne dedi aşkım?
Hayır, hayır, ben otobüsü benim gideceğim dedi.
Evet, ben kalmak istemiyordum bu kadar çok. 2 saatliğine gelmiştim ben dedi. Abiler biraz huysuz oluyor galiba. Bizle takılmak istemiyor artık abin, değil mi? Büyüdü ya.
Evet.
Arkadaşlarıyla oyun oynayacakmış. Ne yapalım yani, bugün TEOG sınavı var ve o da evde. Mecburen bizle takılmak zorunda kaldı.
Oo anne. O çok uzağa gitti her şey.
Evet aşkım. Çınar'cığım çok güzel park değil mi burası? Bak şurada bir ağaç vardı. Sen orada koala gibi o ağaca tırmanmıştın. Onu yapalım mı?
Evet.
Hadi gel bakalım yine yapabilecek misin? Geçen sene tırmanmıştın, koala olmuştun.
Evet.
Hadi bakalım yap. Ben de görüntüleyeyim seni.
Hayır. Anne sen bir benim işim.
Hadi bakalım.
Sen bu benim işim. İş anne.
Tam senin için. Evet, senin koala gibi tırmandığın ağaç hangisiydi?
Şurada.
Bence o değil. Bence şuradakiydi. Bak bak bak.
Burada.
Çınar'cığım bak. Şuradaki ağaç.
Evet evet. Al anne.
Evet. Evet.
Al anne.
Kamyonunu bırak. İstersen bırak yere, park et şuraya. Bak çok güzel bir kamyon park etme yeri.
Hayır oraya. Hayır orada arılar yaşıyor.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz ki. Hadi gel.
Olur.
Gel bakalım, tırmanma yapalım. Bakalım tırmanabilecek mi Çınar? Eski formuna kavuşmuş mu?
Bak anne.
Hala eski formunda mı? Bana doğru dön.
Anne tırmanamam ben şimdi.
<laughs>
Uçları var diyor bunun. Bence şurada.
Uçları mı vardı?
Şurada.
Bu mu? Tamam, ona tırman.
Baba.
<laughs>
Tam bunu için.
Evet.
Tırmanacağım da işleri çok küçük.
Evet, uçları çok mu küçük?
Ben
Bak şurada da bir tane ağaç var. Ama sanki geçen sene şu ağaca tırmanmıştın. Orada da anneanne seni tutmuştu gibi geldi bana. Değil mi?
Hayır.
Hatırlıyorum, sanki anneannen tutmuştu.
Hayır.
Tutmadan mı yapmıştık? Nasıl? Kendi çabalarınla mı tırmanmıştın?
Evet.
Allah Allah. Niye ben öyle hatırlamıyorum ya?
Anne.
Çınar. Galiba aynı anda konuştuk.
Nasıl yapıyorum? Anne bak zorlayıyorum.
Evet.
Gördün mü?
Ama ağaçlara zarar vermeyelim değil mi aşkım?
Bak anne kaslarım oldu için.
Kasların var senin, evet aşkım. Çünkü Çınar çok süt içiyor, yumurta yiyor değil mi? Kahvaltıda Çınar. Kahvaltıda neler yediğini arkadaşlarına anlat. Onlar da yesinler.
Yumurta yiyorum, süt, pilav, kuru fasulye, her şeyi yiyorum.
Evet, her şeyi yiyor. Süt, kuru fasulye, pilav, yumurta.
Anne bak kırmama bak.
Peki bir şey... Bak <laughs> güç gösterisi mi yapacaksın? Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen böyle yapıyorsun ya, ağacın kalbi çok kırılır ama. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ağaçlar konuşamasalar da bence onlar hissediyorlar. Canlı varlıklar çünkü onlar.
Anne bunlar ne?
Neyler? Onlar da ağaçtan düşen küçük küçük galiba ağacın meyveleri. Ama biz tabii onları yiyemeyiz. Yabani meyve. Bakalım. Evet, o ağaçta kocaman meyveler dolu. Küçük küçük.
Anne anlayabilir misin?
Alamayız ki, ben ona uzanamam. Ama bir şey diyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Şimdi biraz önce ağaca vurdun ya. Bence sen o ağaca vurmamalısın.
Hı hı.
Benim hiç hoşuma gitmedi öyle yapman. Sen iyi bir çocuksun.
Hı.
Ağaçlara vurmayacağız, zarar vermeyeceğiz değil mi? Hadi şimdi git ağaçtan özür dile bence.
Özür dilerim ağaç.
Güzel güzel dile, dalga geçerek değil.
<laughs> Anne özür dilerim.
Öpücük ver bir de ağaca.
<laughs> Nasıl yapayım anne?
Ben ağaca sarılmayı çok seviyorum. Küçükken çok sarılırdım.
Öpüyor musun bir de?
Öpüyordum tabii. Ağaçlar çok güzel kokuyorlar.
Ama ağaçlar öpülmez.
Öpülür. Ben öpüyordum. Ağaçlar bir de çok güzel kokuyor. Kokluyordum onları.
Hayır kokmuyor ki.
<laughs> Bir de sarıl. Özür dile.
Canım ağaç.
Canım ağaç. Evet. Özür dileriz ağaççığımız.
Özür dilerim.
Bak Çınar senden özür diledi. Bir daha sana öyle kötü kötü şeyler yapmayacağız.
Anne, şöyle şu kabuklarını ben şöyle vurarak gitsin kabukları diye öyle vuruyordum, anladın mı?
Evet. Ha, kabukları gitsin diye mi vurdun?
Şu kızılıklar var ya, kızılıklar gitsin işte ben öyle yapıyordum, anladın mı?
Bakayım. Anladım, bakayım. Şunlar mı pütür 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 pütür? Anladım.
Oradan öyle yaptım ben.
Yine de vurmayalım, tamam mı? Bize kırılabilir ağacımız. Biz bu ağacı çok seviyoruz.
Ağaç meyve ver bana.
Ağaç meyve ver Çınar'a. Ama şimdi
Aa, oradan uzanabilirsin.
oradan uzanamam. Bak ben, görüyor musun? Elim uzanamıyor. Zaten o meyveler...
Bak buradan uzanır.
Bak.
Anne.
Ne oldu aşkım?
Ne oldu tatlım, düştün mü? Bir şey olmaz. <laughs> Çınar.
Ama ben ev istiyorum.
Hani Çınar düşmüştün, hani ağlayacaktın. Ağlama olmalıydı burada. Çünkü sen ağlamıyorsun. Küçük şeylere ağlamıyoruz değil mi aşkım biz? Hayatın tadını çıkarıyoruz, keyfimize bakıyoruz.
Büyük şeyleri de alamam.
Büyük şeyleri de keyfimize bakıyoruz değil mi aşkım biz?
Hı hı. Ana bak.
Vay evet. Sanki çıkıyor ve minnacık da olsa çıktı. Gözlüğünü mü çarptın?
Anne gördüğüm vardı.
<laughs> Oo, ve temkinli davranıyor gördüğünüz gibi. Tehlikeli bir iş yaparken Çınar her zaman gözlüğünü çıkarıyor. Akıllı ya, akıllı benim oğluşum.
Bak gördüm anne. Biraz bacağı, biraz ayağım
Gördüm. Evet tamam, bence çıkmayalım, tırmanmayalım. Ağaca, evet çıktın.
çıktım, gördün mü?
Şimdi gözlüğün, o senin işindi.
Bu benim işimdir. Anneannemi göstereceğim mi?
Evet o senin işin. Ağacı tırmanmak Çınar'ın işidir.
Anne araba.
Arabam nerede? Aa, evet buradaymış. Sakın.
Gol.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Çınar'cığım. Şimdi o arabayı... Çınar'cığım bu arada abi aradı Çınar bizi ama tabii kapattım.
Anne.
O arabayı attın ya. Ben o araba kırılırsa bir daha sana araba almam ki.
Kıramadı.
Ama atmaman gerekiyor. Neden öyle bir şey yaptın?
Canım istedi.
Canın istedi. Tamam, benim de canım isteyecek. Ben sana araba almayacağım. Çünkü kötü davranıyorsun.
Anne. Ceni abla.
Aa, kimler geliyor? Videomuza ortak.
Ceni abla.
Ceylin aşkım.
Siz şaka mı dediniz?
Ve abimiz geldi.
Evet, biz şaka dedik. Anne.
Ceylin'ciğim el sallasana.
Anne.
Biz markete gidiyoruz Can teyze alıp.
Anne.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Nereye?
Markete gidiyorlarmış. Biz de takılsak mı bu güzel eğlenceli gruba? Çınar, evet evet biz de gidiyoruz.
Yeni abla.
Biz de gidiyoruz.
Şöyle bir şey değil mi? Şöyle marketten bir şey aldığınız zaman tekrar buraya gelin, tamam mı?
Aa, biz gidemeyiz ki. Anneannem bize suyu bıraktı.
Tamam, hadi görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Ceylin'cim sonra yine gelin. Görüşürüz.
Buraya gelsin parka.
Evet. Tamam, Ceylin ablan yine gelecek. Çınar Ceylin ablasını çok seviyor, kuzenini, değil mi aşkım? Aşkım bak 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 bak. Bugün hep tehlikeli işler yapıyorsun. Şimdi gel.
Anne çok eğlenceli.
Parka gidelim tekrar.
Çıktı.
Aa, spor aletlerimiz de varmış parkta. Bak bunları geçen gün yoktu, yenilemişler.
Ben süper.
Gel. Gel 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 gel. Anneannemiz suyu bıraktı. Suyumuzu da götüreceğiz giderken, unutmayalım.
Ben süper yap.
Bir dakika bir dakika Çınar. Bu arada Çınar, senin araban orada yerde yatıyor ve sana çok üzülmüştür. Sana kırılmıştır bence. Git al. Ve bir daha atma, tamam mı?
Ama anne kırılacak mı diye merak ettim.
Hadi. Kırılacak mı diye merak ettin ama kırılabilir. Yüksekten atıyorsun, tabii ki de kırılır.
Anne arabalar kırılmaz ki.
Tamam, arabamızı alayım ben.
Kırılmış mı?
Kırılmamış. Neyse ki küçük kamyonumuz
Yani şöyle üzülmüş mü?
üzülmüştür tabii. Kötü davranmayalım, tamam mı?
Bak gözü.
Bak gözlerini gördün mü? Gözlerini böyle <laughs> yapmış, aşağıya doğru böyle tutmuş.
Ece ederim.
Özür dileriz. <laughs> Tamam, hadi spor aletlerine gidelim.
Anne bak geçmiş.
Geçmiş, tamam. Evet, kırgınlığı geçmiş. Gülümsüyor. Evet, spor aletlerine geldik. Çınar, bunu ben çok seviyorum. Karşılıklı yapmak çok keyifli oluyor. Hadi bin bakalım, karşılıklı buna binelim. Ben de biniyorum.
Seviyor musun sen bunu?
Evet, çok eğlenceli.
Anne biraz yavaş.
Yavaş, tabii ki yavaş yapacağım. Evet, Çınar'la biz spor yapıyoruz.
Anne tutunmazsan düşersin.
Vay dostum. Dostum tutuyorum. Çok çok güçlüsün sen ya. Harikasın. Çok hızlı yapma aşkım, ben sana yetişemiyorum. Tamam mı? Şimdi diğer aletlere mi gitsek, ne yapsak?
Anne çok az bindik.
Çınar, bir şey söyleyebilir miyim? Spor yapmak faydalı mıdır? Ondan bahsetsene arkadaşlarına.
Evet, şöyle spor yaparsınız, kaslı olursunuz benim gibi.
Evet, Çınar gibi kaslı olursunuz spor yaparsanız. Bence şimdi de şu bacak hareketleri yapan şu alete gidelim.
Anne dönüyor bu şey.
Ne dersin?
Tamam, o zaman sen koltuğa oturacaksın. Ben de şey yapacağım, tamam mı?
Tamam, dikkatli şekilde iniyoruz. Ben indim.
Ben senin misin?
Ben indim. Diğer ayağımı da indirdim.
Bak şöyle ineceksin, anladın mı?
Evet, doğru. Seninki daha iyiydi.
Evet. Bak, şimdi sen oraya otur.
Ben de koltuğa mı oturayım? Tamam, oturdum.
Şöyle anne o şeyleri çevirsen.
Kol, evet, kol hareketleri galiba bu. Tamam, ben yapıyorum. Bir yandan dönüyorum. Bakayım. Vay. Bu da bacak kaslarını mı geliştiriyor Çınar?
Evet.
Bakayım. Süper.
Bak anne, bak anne.
Evet.
Bak böyle.
Evet, bir yandan da saysana. 1, 2, 3, 4. Uf, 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 uf. Çınar'a bakın, Çınar'a bakın. Vay. Süper, süper. Çınar süper hareketler yapıyor. Tamam, şimdi diğer alete gidelim bence. Bütün spor aletlerini dolaşacağız. O neymiş? O da eğlenceliye benziyor. Evet aşkım. Bakayım, kırılmış mı? Yok, kırılmamış. Daha önce kırılmıştı, değiştirmişlerdi. Kötü insanlar, kötü çocuklar bunları çok kötü kullanıyorlar ve kırıyorlar. Aslında bunlara zarar vermemek gerekiyor, değil mi oğlum?
Bunlar da kırılıyor. Bak kırılmış da kötü çocuklar yaptığı için.
Evet aşkım.
Bak anne.
Çevremizdeki hiçbir şeye zarar vermemeliyiz, değil mi aşkım?
Bak anne.
Ama şimdi bak, sen de öyle yaparsan boşu boşuna yapmış olacaksın. O belki kırılır. Sen de öyle kötü çocuklar gibi yapmamalısın.
Anne o zaman kırılması göster.
Ha, nasıl kırdıklarını gösteriyorsun. Tamam, bence gösterme. Söylesen de ben anlarım.
Tamam mı? Dikkatli ol. Dikkatli ol. Çınar, kabına sığmıyorsun. <laughs> Çınar. Yavaş. Evet.
Ay. Anne
Bunda çok yavaş hareket etmen gerekiyor.
Hayır, hızlı hızlı.
Ama şey olabilir. Bak, ayağının altından gitti.
Bak, gördün mü nasıl yakalarım?
<laughs> Oo, nasıl yakın? Sen çok kaslı bir çocuksun Çınar.
Anne, nasıl yakalarım, gördün mü?
Evet. Tamam, in istersen ondan.
He?
İn başka aleti de, şunlara da bakalım. Vay, asılı kaldın. Çınar, orada sallanabilir misin? Sallama yapsana bir kere kendine.
Tamam öyle.
Kasları çok kuvvetli olan çocuklar öyle sallanabilir, biliyorsun değil mi? Güçlü olan, kemikleri güçlü olan, süt içen çocuklar öyle sallanır. Vay. Evet, Çınar süper bir şekilde ve Evet, artistik pozlar vererek sallandı bir de.
Ayaklarım uzandı.
Çınar.
Anne.
Anneannen balıkları pişirmiş midir sence?
Hayır.
Hala pişirmiş.
Anneannem neden gitti?
Şimdi eve gitti önden, balıkları pişirecek. Biz de gidip yiyeceğiz.
Hayır.
Ham yapacağız.
Gitmeyelim.
Hayır, anneannene gideceğiz balıkları yemek için.
Hayır. Gitmeyelim anneanneme.
Ne yapalım, parkta mı duralım hep?
Ege'nin ablamlar gelsin.
Ha evet, onlarla birlikte döneceğiz.
Onlar da Anne, arabayı al.
Senin araban ve sularımız orada duruyorlar.
Bak anne.
Evet. İstersen bugünkü park maceramıza son verelim mi?
Hayır, gitmeyelim.
Yok, gitmeyelim. Arkadaşlarına buradan bir şey söylemek ister misin?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar.
Dönerek bay bay.
Dönerek bay bay yapıyor Çınar. Çınar,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bay bay dedi Çınar.
Aa!
Bak bakalım. Bir şey daha söyle arkadaşlarına. Abone olmayı değil de başka bir şey. Mesela
Şöyle meyveyi şöyle kakınız sıksın. Çeşitsin karnınız biraz.
evet, meyve yiyin.
Bir de poponuzu krem sürün, çeşitsin.
Evet, meyve yiyin, kakanız çıksın diyor. Çınar kabızlık sorunu yaşadığı için bol bol meyve yiyoruz biz. Meyve yersek bağırsaklarımız çalışır, ondan bahsediyor arkadaşlar. Evet, hepinize kucak dolusu sevgiler. Başka bir Çinohallerinde görüşmek üzere. Bay bay yap Çınar, ben bay bay yapıyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.
Anne, yaptım ya ben.
Bir daha yapalım ya, zararı yok.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>
Anne, sen de şöyle.
Tamam. Bir daha, bir daha yapıyoruz. Dur. Bay bay.
Sen şöyle elini çevir. Bay bay.
Böyle mi? Ha, ay doğru, evet, doğrusu buydu.
Bay bay.
Bay bay.